Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bu başlıklar için bizi bekliyor. Günaydın, hoş geldiniz Ekonomi yedi yirmi dört'e.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk Gülçin Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. dokuz bin üzerindeyiz dedik. Şimdi burada kalıcı olmayı pek başaramadık. Ee, bir süredir sürekli bir dip arayışındayız. Üst üste artı kapanışlar, acaba yeniden çıkışa geçtik mi sorusunu e, masaya koyuyor. Ne dersiniz?
Evet, yani birçok seviyede e, hani borsanın tekrardan geri çekilmeler sonrası bir dönüş sinyali verip vermeyeceğini e, konuştuğumuz dönemler oldu. Yani dokuz bin dört yüzler, e, dokuz binli seviyeler. E, yani bu hafta içerisinde de sekiz bin yedi yüz seviyesi e, bana kalırsa önemli bir seviyeydi. Hafif onun altına doğru geri çekilmeler olsa da e, son üç güne baktığımızda buradan bir dönüş sinyali var. E, hem bilanço döneminin e, başlaması bu ayın on beşi ile birlikte hem de e, baktığımızda aslında dün hacim artışının da seksen milyar T L'ye yakın bir bist yüz hacmi vardı. E, dolayısıyla hacim artışı trend dönüşlerinde çok önemli olduğu için e, yani aslında haftayı kapatırken de yine bir dokuz bin seviyesi üzeri ve e, seksen milyar T L üzeri bist yüz hacmi gelmesi durumunda e, belki o konuştuğumuz e, dönüş sinyalleri, seviyeleri e, içerisinde sekiz bin yedi yüzün biraz daha önemli olduğu ve buradan e, yeniden bir toparlama eğilimi söylemek daha mümkün olabilir. Ama yani çok yakın vadede dokuz bin iki yüz elli, e, bana kalırsa orta vadeli yukarı trendin başladığının netleşmesi ve devam edeceğinin kesin göstergesi dokuz bin dört yüz seviyeleri de e, yine hacimli olarak geçilmesi gerekiyor. Ama aşağı yukarı sekiz bin beş yüz, e, sekiz bin yedi yüz aralığı ki iki gün üst üste gün içi test ettiğimiz bir yer. E, yani buralarda endeks, e, devam ederken hisse senedi fiyatlarının geldiği seviyeler, e, zaman zaman biz aşırı alım seviyelerinden, e, endeksin çok fazla yukarı gittiği, e, ve fiyat hareketlerinin hızlı yükseldiğini konuşuyorduk. Ama bu sefer bunun tam tersini söylemek gerekiyor. Mevcut, e, değerler üzerinden baktığımızda hem Türkiye'nin ekonomik değerleri hem borsadaki halka açık şirketlerin değerlerine bu seviyelerin normal şartlarda aşırı bir satış göstergesi içinde olduğunu da söylemek gerekiyor. Tabii ki borsanın şu an için yakın vadede yurt dışında Amerikan seçimlerini, içeride de bir Kasım S and P not değerlendirmesini takip edeceğini düşünürsek dünkü Merkez Bankası kararı sonrası, e, biraz bankacılık endeksinde geri çekilme olsa da dokuz bin üstünde kalıcılığı, e, en azından kısa vadede pozitif olarak değerlendirebiliriz.
E, Borsa İstanbul'da şimdi hep konuşuyoruz. Yani alım için en dibi bulmak çok zor. Zirveden satabilmek çok zor. Bunları beklememek gerek. Dolayısıyla bu dönüş sinyallerini yavaş yavaş alırken biz Borsa İstanbul'un artık çok değerli şirketlerin de çok ucuz hale geldiğini konuşuyoruz. Ee, onun için alım için bu fırsat mı? Ama tabii bu fırsatı doğru kullanma konusunu da epeydir konuşuyoruz. Her hisse aynı fırsatı vermiyor.
Ee, yine sanki güçlü şirketlere bist otuza mı yönelmek lazım? Böyle kademeli bir alış mı lazım? Ee, bu süreçte kenarda bekleyenler şu anda yeniden pozisyon alırken ne yapsın?
Ya bence en önemli e, dikkat edilmesi gereken konu işte beş yüzün üzerinde hisse senedi borsanın içerisinde var. Burada e, yani endekslerden bağımsız olarak, sektörlerden de bağımsız olarak açıkçası tabii öne çıkabilecek sektörleri ayrıca değerlendirmek gerekiyor ama e, hisse senedinin son performansını, finansal görünümünden e, işte yönetim kurulunun beklentileri, yaptıkları açıklamalar, e, o sektörün ne kadar gelişebileceği gibi birçok detay var ama bunları e, çeşitli aracı kurumlardan da işte e, lisanslı personel ve kurum kişilerden de e, temin edebiliyorlar çalıştıkları şirketlerle. Ama burada karar vermek önemli. Dolayısıyla bu analizi yaptıktan sonra örnek veriyorum beş ya da on hisse senedinin üzerine yoğunlaştınız. E, sonrasında da bu hisse senedinin teknik olarak e, alım seviyesinin neresi olduğu konusunda bir karar vermeniz gerekiyor. İşte bu açıdan ben biraz önce endeksin sekiz bin yedi yüz civarlarında kendi teknik görünümü için mevcut koşullarda ucuz olabileceğini ve bir fırsat yaratabileceğini düşündüğümü söyledim. Aynı şeyi hisse senetleri üzerinde de yatırımcılar uygulayabilir. Şimdi bu kararı verdikten sonra da biz her zaman bir zirveden ve en dipten alım ve satım yapılması ihtimalinin çok düşük olduğunu, dolayısıyla belli aralıkların alım içinde, satım içinde e, karar verildikten sonra o aralıklarda belli ortalamalarla işlemlerin gerçekleştirilmesi ama her zaman da bir B planını, e, yani hangi seviyenin ucuz olduğu konusu geliştirilebilecek veya beklenecek, açıklanacak haberler, gelişmeler e, ve sizin e, beklentiniz dışında gerçekleşen konular olabileceğini de düşünerek küresel piyasalar için konuşuyorum veya mevcut pozisyon aldığınız hisse senedinin gelişimi açısından. Dolayısıyla burada bir B planı, yani bir zarar durdur seviyesi, bir merdiven gibi aşağı doğru, yine bir merdiven gibi kar al yaptığınızda veya işte belli seviye aralığından pozisyonlarınızı karlı kapamak istediğinizde düşünülmesi gerekiyor. Yani bu aslında borsanın A'sı, B'si, C'si diyebileceğimiz standart bir analizi gibi düşünüyorum alım satım için. O açıdan yani sekiz bin beş yüz ile dokuz bin aralığı endekste e, bilanço dönemi de dahil olmak üzere güçlü kaldığını düşündükleri hisse senetleri için ki tabii ki e, geçmişi e, ve beklentilerinin e, hani biraz da mahcup etmeyeceğini düşündükleri, daha yakınlarında birebir ürünlerini test edebilecekleri e, şirketlere yönelmeleri ilk etapta daha anlamlı olabilir.
Evet.
Şimdi ekranda altın rakamları var. Son dönemde benim en çok duyduğum cümlelerden biri, özellikle borsada terste kalmışlar tarafından, keşke altın alsaydım. Şimdi son zamanlarda bu söylenince de hep altında yukarı yönlü hareket alanının çok daralmış olduğu dile getiriliyor. Ama altında bunun tersine yükselmeye devam ediyor. Altın yatırımcısı ne yapsın? Hem elindekiler için hem hiç pozisyon almamış o keşkeciler için soruyorum.
Evet Gülçin Hanım, yani keşke dememek için aslında portföy çeşitlendirmenin ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bir yılı çok net bir şekilde bence yaşıyoruz. Ee, ve biz yılbaşından itibaren as-, aşağı yukarı üçe bölmüştük portföyü ve bunun bir kısmını, yani, e, üçte birini de, e, altın, T L veya, e, işte dolar bazlı kullanılabileceğini söyledik. E, ve borsada oluşan geri çekilmelerde eğer elinizde bir altın varsa, ki bu sizin bir, e, gerçekten güvenli liman algısıyla oluşan bir, e, portföy kurtarıcınız anlamında gelmiş oluyor. O açıdan ben altını şöyle değerlendiriyorum. Şimdi kur tarafında dünkü Merkez Bankası kararı sonrasında da tahmin ediyorum otuz dört otuz beş lira arasında bir yerde biz yıl sonunu kapayacağız. Artık otuz yedi otuz sekizler bile biraz daha belki yeni yıla kalan fiyatlamalar gibi gözüküyor. Dolayısıyla ons altın fiyatı ile gram altın fiyatı önümüzdeki en azından iki buçuk ay için bile çok birbirine paralel hareket etmeye devam edecek. Ons altın iki bin altı yüz doları aşağı kırmadıkça bana kalırsa her türlü geri çekilme hala fırsat olabilir. Dolayısıyla gramda da işte üç bin seviyelerine, üç bin T L seviyelerine yaklaştığımız için, e, bunun muadili seviyelere dikkat etmek lazım. Ama şöyle kritik bir şeyle altın analizimi noktalayayım. E, Amerikan seçimleri var, jeopolitik riskler var, iyimser kötümser senaryolar olabilir. Ama ons altın iki bin yedi yüz dolar üzerinde kalmaya devam eder, e, ve önümüzdeki dönem bu seviyenin altına gelişleri sınırlı kalırsa, bugün için söylemiyorum, önümüzdeki bir buçuk yıl için söylüyorum. Dolayısıyla üç bin beş yüz dolara kadar da önü açılabilecek bir, e, teknik görünümü var. Ha, olur da dönüşünde iki bin altı yüz doların altına geliyor ve buralarda kalmaya devam ediyorsa o zaman da iki bin beş yüz, iki bin dört yüz, e, hatta iki bin iki yüz elli dolarlara kadar geri çekilebilecek yine bir bir buçuk yıllık periyot olabilir. Bunu ne zaman anlayacağız? Amerikan seçimleri sonrası ve özellikle seçim sonrasındaki Orta Doğu'daki, e, gelişmelerin yeni başkanla birlikte nasıl şekilleneceği konusu. O açıdan, e, ben altın tarafında hala, e, bir, yani pozitif derken hani yeni alımlarda iki bin altı yüz zarar durdurulu, ons için söylüyorum.
Evet.
Geri çekilmeler değerlendirilebilir ama kar al için, e, henüz, e, yeni zirvesini görebileceği için henüz erken olabileceğini söyleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.